Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor 2005 Türkiye'de 14. haftaya kadar oluşan performans listesini sizlerle paylaşmaya geldim. Ayrıca bu seneki yani hazırladığım liste bu senenin puan sistemine göre hazırlanmıştır. Bu videoya başlamadan önce sizler de destek için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Listenin son sırasından başlıyoruz ve 23. numarada eksi 25 puanla Batuhan Gökgöz yer alıyor. 22 numara Elif eksi 13 puan. 21 numara Tuğba eksi 13 puan. 20 numara Meryem eksi 10 puan. 19 numara tekrardan bir kadın yarışmacı ve Asena eksi 10 puan. 18 numara Yunus Emre Karabacak eksi 8 puan. Yine eksi 8 puan olan 17. numara Volkan. 16. numara tekrardan eksi 8 puanla Doğuş oluyor. 15. numara Yağmur eksi 5 puan. 14. numara Sedat eksi 2 puan. 13 numara Sevgi eksi 1 puan. 12 numara Aycan Yanaç 2 puan. 11 numara Pınar 2 puan. 10 numara 2 puanla tekrardan Dilşah. 9 numara 5 puan Poyraz. 8 numara 8 puanla Hikmet oluyor. Ve 7 numaraya geldiğimizde 13 puanla İsmail Balaban yer alıyor. 6 numara Yusuf Yıldız 22 puanla yer alıyor ve ilk 5'e geldiğimizde ilk 5'in 5. sırasında Ayşe Yüksel yer alıyor 24 puanla. 4 numara Batuhan Karacakaya 28 puanla. 3 numara Sema Aydemir 31 puanla ve 2 numara Adem Kılıççı 40 puanla ve listenin 1 numarasına geldiğimizde Almeda yer alıyor. Listenin 1 numarasında yer alan Almeda 51 puana sahip. Tekrardan ufak bir hatırlatma yapmak istersek listenin ilk 5 sırasında 1. sıradan başlayarak 51 puan Almeda, onun ardından ikinci yarışmacı 40 puanla Adem, üçüncü isim 31 puanla Sema, dördüncü yarışmacı 28 puanla Batuhan Karacakaya ve 5. numara 24 puanla Ayşe Yüksel oluyor. Sizler bu sıralama ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Sizlerin favori yarışmacılarınız hangisi? Sizce gelecek haftaya ilk 5'e hangi yarışmacı girmeyi başarabilir? Ki şimdilik ilk 5'e girmeye en yakın yarışmacı 6 numarada olan Yusuf Yıldız oluyor. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.